Tamponlarını zımparalıyoruz ha.
Burada tam olarak ne işlemler uyguluyorsunuz? Nasıl?
Süreci bir anlat bize ya.
Oradan bakınca ne yaptığım gibi görünüyor burada. Zımpara yaparım da. Anladım.
Neyi zımparalıyorsunuz? Altındaki ne?
Lada Niva'nın tamponunu.
Altında ne şeyi mi vurdunuz ona?
Macun vurduk. Astar vurduk, macun vurduk. Şimdi zımparalayacağız, boyatacağız.
Bu ailede, mahallede geniş çaplı bir araba üzerine bir şey var, çalışma var.
Evet, evet.
Bu konuda ne söylersiniz?
Bizim elimizden geliyor, yapıyoruz.
Ne geliyorsunuz da ne yapıyorsunuz?
Görüyoruz.
Gördüğün gibi işte elimizden gelenleri görüyorsun.
Ne gör? Ben görüyorum, herkes görmüyor. Buradan ne mes- mesaj vermek istersiniz?
Git Mustafa abim versin mesaj.
Benim gördüğüm herkes görmüyor burada. <laughs> Bu işin bir inceliği var mı? Ne yapıyorsun tam olarak?
İz kalmayacak bunda. Şurada iz var mesela.
Şu an bitmiş bir yeri gösterebilir misiniz bize?
Şurada iz var. Demiş bak bitmiş yer burası. Şu arası bitmiş.
Bundan sonraki işlem ne olacak?
Boya.
Direkt bunun üzerine boyayı vurabilir miyiz?
Evet.
O zaman size başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bir el sallar mısınız bize ekranlarımıza? <laughs> Vatandaş sizi bekliyor Yusuf Bey.
Öyle olacak. İyi de.
Güzel bir küfürle kapatalım.
Gerçekten öyle yani. Gerçekten öyle olacak da.
Vatandaş hala bekliyor Yusuf Bey.
Siktir git.
Teşekkür ederiz.
Yeter.
<laughs> Evet, Lada'nın tampon yapımından sonra burada Çako'yla karşılaştık. Bir de siz ne yapıyorsunuz burada beyefendi?
Audi A altı iki yedi T D I Quattro aracımızı temizliyoruz.
Bize bilgi verebilir misiniz araç hakkında?
Tabii ki. Aracımız iki yüz kırk H P, iki yedi turbolu motora sahip, Garetta marka turboya sahip bir araç. Koltuk ısıtması, elektrikli perdeleri, elektrikli koltuğu, elektronik el freni, birçok dolu özelliğe sahip bir araç. Ne merak ediyorsunuz araç hakkında?
Teşekkür ediyoruz. Bir son sizi izleyenlere bir mesaj vermek ister misiniz?
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Şimdi de burada bir Tofaş ustasına denk geldik. Mahallede mübarek sanayi gibi. Evet Mustafa Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Kolay gelsin diyeyim bütün arkadaşlara. Şu anda direksiyon kutusu değişmekteyim. Tofaş'ın.
Neden sanayiye gitmiyorsun?
Sanayi çok pahalı. Gördüğünüz gibi Ekonomik krizlerle uğraştığımız için, aldığımız ücretler yetmediği için mecbur kendi işimizi kendimiz görüyoruz.
Ustalarımıza
Elimizden geldiği kadar. E bugün de sokağa çıkma yasağı var malumunuz. Kendi işimizi kendimiz görelim dedik. Elimizden geldiği kadar görmeye de çalışıyoruz.
Asansörünüz yok burada. Neyle kaldırdınız aracı?
Gördüğünüz gibi kürkonla.
Rahat çalışabiliyor musunuz burada?
Tabi tabi tabi. Gayet güzel. O sıra Musa,
O zaman size de başarılar diliyoruz. Bir mesaj vermek ister misiniz siz izleyenlere?
beni izleyenlere bir mesaj verelim. Herkes elinden geldiği kadar kendi işini kendi yapmasını tavsiye ederim. Böylelikle bütçemizde kalır olan paramız.
Ne kalır bütçede? Teşekkürler, kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet, gördüğünüz üzere mahalle diye araba garajı, sanayi gibi.
ve Vito'muz var. İsterseniz tanıtayım onu da.
Bir de Vito aracımız var. Bu da bu ne bekliyor burada?
Vito aracımız da temizlik bekliyor. Ee, iki bin dokuz model yüz on bir C D I uzun şase. Ee, yine EcoFast yazılımla yüz seksen H P olmuş bir araç. Elektrikli koltuğumuz, çift klimamız oldukça geniş. Aileye hitap eden hem taksi konforunda hem de etkileyici bir araç.
Kapanışı nasıl yapmak isterdiniz?
Sağlamlar Galeri. Hizmette sınır yok.
Teşekkür.